Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Burası neresi ya? Herkes uyanır. Kardeşim burası neresi ya? Squid Game'de nereden? Kardeşim öyle deme, Squid Game. Yarışmacıların dikkatine. Hoş geldiniz. Beceriksiz olan. Dur, yanında bir regen var. Lan sen ne biçim gardiyansın? Lan sus ya. Şimdi seni çekil lan, ben söyleyeyim. Bu kadar beceriksiz olmuşsun. Yarışmacıların dikkatine. Herkes bu oyunu kurallarıyla oynamalı. Bir de hoş geldiniz. Burası Squid Game. 3 sezona kadar oynuyorsunuz. Anladınız? O ses ne lan? Hakikaten o ses ne lan? Bir dakika. Lan beni korkutmayın ya. Ben buraya oyun oynamak için geldim. Buraya rüyalarıma kötü şeyler gelmesin diye gelmedim. Abi bu oyunların kurallarını bize anlat. Şeker kırmacada şeker mi yiyeceğiz ben bilmiyorum. Ben hepsini biliyorum. Ben hepsini de Netflix'ten izlemişim. Eyvallah ben de. Ben hiç bilmiyorum. Ali sen bilmiyorsun zaten. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Evet. Yarışmacılarımız ilk oyun yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyunlarımıza geçelim. Abi Squid Game böyle mi olmuş ya? Arkada da bir tane büyük bebek var. Yarışmacılarımızın dikkatine. Yarışmacılarımızın dikkatine. Yeşil ışık olduğunda gideceksiniz. Kırmızı ışık olduğunda duracaksınız. Hareket etmeyeceksiniz. Eğer kırmızı ışıkta hareket eden elenir. Yani tabancayla geberir. <laughs> Oyun başlasın. Haydi gidin. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kımıldamayın.
Oyuncu 182 elendi. Ya neyle elendi ya? Tekrar söylüyorum. Oyuncu 188 elendi. İşte hareket eden böyle olur. Hareket etme lütfen. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Aha, hadi hadi hadi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hareket etmeyin. Sanki sen bizim gardiyanımızsın. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kımıldamayın. Yok bebek, bebek, bebek. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Abi beni kurtar. Hareket etti, sana söyleyeyim. Oyuncu 42 elendi. Saniye bitmiştir ona göre. Ya abicim beni neden öldürmediniz? Çünkü sen çizgiyi geçtin ve kazandın. Başka oyuna gittiğinde yeni oyuncular gelecek. Sıradaki oyunumuz O ses ne lan? Ya bizim sesimiz ya. Yönetici açmış.
E yine gitti. Gelir şimdi birazdan. Şeker yiyeceksiniz. Gram anasını sikerim. Lan doğru düzgün laf söylesene lan, ne biçim gardiyansın? Hey. Sıradaki oyuna geçmişler. Gardiyan bu nedir, bu şekeri yiyeceğiz. Nedir, ne yapacağız yoksa? Hayır, o şekeri yemeyeceksin. O şekeri şeklini çıkaracaksın. Peki iğne nerede? Lan iğne içinde zaten, ben sinirimi etme. He doğru, tamam burada. Aha. Tamam. Haydi çözeceksin melon. Sen başarılısın. Ha, hı. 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 Bitirdim. Vallahi bitirdim. Vallahi bitirdim. İstersen gel bak. İstersen gel bak. Tamam. Oyuncu 189 kazandı. Ley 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 ley. Ama annen sen mutlu. Haydi sen de çıkar, zamanım yok lan. Tamam kara kafa. Hı. Ha. Ey. Kırdıysam ne olacak? Senin. Kırdın mı? Ay kıyamam. Senin amına koyacağım o zaman. Hoppa. Oyuncu 95 elendi. Hadi sen de çöz, benim zamanım yok lan. Yemin ederim şöyle bir tane patlatırım. Çözdüm. Bak bak bak, çözdüm. Çözdüm. Tamam. Oyuncu 245 kazandı. Lan sen de çöz ya. Hı. Abi beni öldürme, benim iki çocuğum var. Geri iyileştireceğiz. Cennette görüşürüz. Bam. Oyuncu 245 ve 189 oyunu başarıyla geçtiler. Seni de şimdi vurayım. Lan vurma, zaten şekeri ortadan böldüm. Ne? Şaka lan şaka şemsiye. Ah! Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Sıradaki oyunumuz bizimle savaşacaksın. Pardon, milletle savaşacaksın. Savaşacaksın. Ben savaşta çok iyiyim. Sizin amınıza koyacağım. Sıradaki oyun. Bu elimdekilerimiz ne? Birilerini mi döveceğiz? Hayır, dövmeyeceksiniz. Birbirlerinizi yaralayacaksınız. Peki sen neredesin? Lan eşşoğlu eşek, ben yöneticiyim.
Yönetici, bu bıçak senin götüne girsin, anladın? Sen ne kadar küfür bassın ya. 3, 2, 1, savaşın. Gel lan buraya lan. Siktir ama. Güzel güzel. Hoppa. Lan gel git lan. Hop. Ya. Hocam. Hayt. Bizim melon kabadayı olmuş. Shit. Lan gel seni bir elime geçireyim. Hoppa. Lan orası beni. Ne yap senin ben? Ay anam. Yaşayanlar regen iğnesi bastırıyorlar. Sonunda lan. Şimdi senin amına koymadım mı Korn Efendi? Dur. Dur lütfen. Hoppa. Şu. Su sesi. Hoppa.